İyi akşamlar dostlar dostlar. Ben Bahattin Klarnetçi. Bugün sizlerle Savunamazsın programının ilk bölümüyle karşınızdayız. Çok değerli iki adet konuğumuz var. Yaşar Gama ve Fernando Black. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, sağ olun. Bahattin Bey, sağ olun, teşekkürler.
Hoş bulduk, hoş bulduk Bahattin Bey. Vallahi bizi misafir ettiniz. Gerçekten müteşekkir olduk. Yani ben kendi adıma oldum ama yani Yaşar hakkında çok bir şey bilemiyorum.
Tamam, uzatma kardeşim, uzatma ya.
Ee, evet, evet, evet. Biraz sakin, sakin, sakin. Daha yeni başladık. Ee, bugün e, Fernando Bey ile Yaşar Bey'e üçer adet sorumuz olacak ve e, kendi aralarında bir buçuk dakika ile sınırlandırdığımız bir tartışma olacak. E, hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Hanginize başlamamı istersiniz beyler?
Ben rakibimden başlasın.
Fernando Bey'le paylaşın.
Bence Yaşar Bey'le başlasın.
Bence Fernando.
Bence Yaşar Bey başlasın.
Benim Şenem bak kalkar amına korum.
Bak şimdi.
Senle başlasın.
Amına kodumun yerinde benden niye başlıyor? Ön koltuk Bahattin en yakın kim?
Tamam. Bak.
Sensin. Senden başlaması lazım.
Zaman geçiyor. Şu an zaman geçiriyorsun. Bahattin Bey ben, ben konuşurum.
Zamanın amına koyun.
Bak senin anana keşan giydiririm, beni delirtme.
Tamam konuş hadi. Çıkardım.
Evet Bahattin Bey, lütfen sorun bakayım.
Tamamdır. Şimdi ilk önce size soruyorum. Sonrasında Fernando Bey size. Ee, bir buçuk dakikanız var. Bir buçuk dakika içerisinde sorduğum sorunun cevabını net bir şekilde sizden almak istiyorum. Anlaşıldıysa sorumu soruyorum.
Tabii.
Tabii lütfen buyurun.
Yaşar Bey, cinsel eğitim zorunlu olmalı mıdır, olmamalı mıdır?
Kesinlikle olmamalıdır. Hiçbir şekilde kimseye cinsel eğitim verilmemelidir. Cinsel eğitime ihtiyaç yoktur. İnsan anadan çıkar, doğduğu gibi cinsel ilişkiyi becerebilir. Yani onu yaratanın verdiği akılla belirli bir yaştan sonra becerebilir. İstediği pozisyona girebilir. İstediğini yapabilir. Cinsel eğitime gerek yoktur. Boş bir şeydir. Cinsel eğitim verenin de buradan ben anasını diyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi Fernando Bey, aynı şekilde size de soruyorum.
Tabii.
Cinsel eğitim zorunlu olmalı mıdır, olmamalı mıdır?
Şimdi önceliğiyle burada cinsel eğitimin gereksiz olduğunu düşünen aptal orospu evlatlarının olduğunu gözlemledim. Böyle bir şey yoktur.
Oo.
Cinsel eğitim gereklidir. Neden gereklidir? Çünkü sen şimdi kamışa su yürüdü. Ne edeceksin, ne yapacaksın bilmiyorsun. Bunu şimdi biri öğretmezse baktın bir baktın damacanın içerisindesin. Bu olmamalı. Şimdi öğrenmesi lazım ki bu adamların modernize hayata alışması lazım. iki bin yirmi beş yılında böyle aptal cahil adamlara inanıp kendinizi şaşırmayın arkadaşlar. Kendinizi şaşırmayın. Bu adamlara kendinizi emanet etmeyin. Yemin ediyorum vallahi billahi de Sıkıntı.
Anladım.
Eğitim şart. Eğitim şart.
Bir buçuk dakikanız doldu. Teşekkür ediyorum eee, Fernando Bey.
Önemli değil. Önemli.
Eee, evet, cevaplarımızı aldık. Şu anda e, ikiniz de e, çok e, ayrı ayrı şeylerden bahsettiniz ve ayrı ayrı şeyleri savundunuz. E, rica etsem seviyeli bir tartışma şeklinde birbirinizle bu konuyu tartışır mısınız? Teşekkür ederim. Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Tabii tabii. Tabii. Ee, şimdi kendisi cinsel eğitim verilmesi gerekiyor diyor. Kesinlikle katılmıyorum ona. Beni yaratan bana bir akıl vermiş. Ben hangi deliğe gireceğimi çok iyi biliyorum. Bana kimse hangi deliğe gireceğimi öğretemez kardeşim. Tamam mı? Bu kadar basit.
Şimdi öncelikle Yaşar, şimdi amına kodumun yerinde sen şimdi deliğe gireceğini neyle öğrenebilirsin? Şimdi bunun mantıklı bir açıklaması yok. Sen şimdi yanlış deliğe girsen ne olacak?
Şimdi bak senin
Yanlış deliğe girdin, gittin bir baktın amına koyup bok bak. Ne diyeceksin?
Tüh, senin amına. Seni ilgilendirmez. O benim partnerimle alem, aramda. Seni ne alakadar eder?
Ama, ama şimdi anüs tarafında problem.
Partnerim diyecek peki bana. Peki diyecek bana ben büzükten seviyorum. Seni ne ilgilendirir?
Ama şimdi bak, sen şimdi cinsel eğitim almazsan susturucunun ne anlama geldiğini bilmezsin. Susturucu olmayınca ne olur? Senin gibi uzun burunlu adamla çoğalır. Amına koyup düşünsene Yaşar'dan altı tane var.
Bana bak. Bana bak. Sen benim burnuma laf edemezsin.
Anasını sikeyim. Los Santos'un yarrağı yedi amına koyun.
Bahattin Bey lütfen müdahale edin amına. Benim burnuma bir daha bir şey derse kalkar götüne sokarım ha burnu.
<laughs> Evet, evet. Fernando Bey lütfen
Bahattin Bey bir sataşma var yani. Biz burada bilimsel
Sakın.
lütfen sakin olun.
gerçekliklerle konuşuyoruz. Yani burada yani bu an,
Bir daha demeyeceksin. Bir daha bana burnumla ilgili bir şey dersen kalkar sikerim seni burada canlı yayında.
Body shaming yapmayalım birbirimize.
canlı yayın değil burası. Salak bant kaydı.
Bir, birbirimize <laughs> body shaming yapmayalım arkadaşlar. Body, no body shaming. Evet, devam edebilirsiniz.
Çok pardon.
Şimdi burnunuza hakaret ettiğim için özür dilerim ama şimdi cinsel eğitim olmadığı zaman belki burnunuzu sokmamanız gereken yerlere sokabilirsiniz. Yani bu burada da sıkıntı çekebilirsiniz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum Yaşar Bey.
Ben size katılmıyorum. Ben istediğim yere girerim kardeşim. Bana bunu kimsenin öğretmesine gerek falan yok. Siktir git. Savunduğu şeye bak bana.
Ya şimdi diyelim ki öğretmedik. Şimdi sizin bir eğitiminiz yok. Zaten belli eğitimsiz bir adam olduğunuz. Hareketlerinizden, elinizden, kolunuzdan. Şimdi girdin, susturucuyu takmadın. Karının içine girdin, dolaştın, çıktın, girdin, çıktın, girdin, çıktın, girdin. Ondan sonra çıktın, bir daha hiç giremedin. Oradan bir akuş oldu ve bir baktın uşak eline almış baba baba diye bağırıyor. Ne edeceksiniz o zaman?
Orası da bana kalsın ya. Orası da bana kalsın.
Ya amına koyun. Ya Yaşar Bey etmen gözünüzü seveyim ya. Ondan sonrasında ne için kaç tane uşağına böyle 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 bite bitmez ki bu amına koydum. Bunun sonu mu amına koyun?
Ben bu cahil adamdan konuşmak istemiyorum bu konuyu daha fazla. Lütfen başka konuya geçelim. Bu adam cahil. Cahil ya bu.
Cahilliğinden alakası yok.
Ayaklı cehalet ya.
Sen konuşmaya kelime bulamadın. Burada açıklamaya kelime bulamadın.
Seni ben, seni, seni tenzih ediyorum.
Burada bilimin üstünlüğünü kanıtladım ve senin ananı siktim. Bunun başka bir açıklaması yok yani.
Bir daha, bir daha benim köylü anama bir daha bir kelime edersen senin anana sürmene bir şey demiyorum sana.
Şimdi burada Şimdi burada
Programa lütfen müdahale edin Bahattin Bey. Benim anama küfür ediyor bu adam.
Evet, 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 tamam, tamam, tamam.
anasını anasını köylü olarak nitelendirerek kendisi bir burada duygu duygu kasılması yaşattırdı seyirciye.
Giydireceğim anasına, peştemal giydireceğim anasına, az geldi.
Seyirci! Yakın çekim alabilir miyiz? Seyirci! Seyirci! İnanmayın. Duygu sömürgesine gelmeyin. Köylü diyerek sizin kalbinizi çalmaya çalışıyor bu adam. Yalan. Ne olsun yani? Çoğalalım mı? Ne yapalım? Los Santos'ta atılacak adam kalmasın mı bu adamın yüzünden?
Şu adama bir bakın. Şu adam size gireceğiniz deliği gösterebilecek bir kapasiteye sahip. Bu adamın suratına bakın. Meymenetsiz, adi, pezevenk. Sen kimsin de Los Santos halkına gireceği deliği göstereceksin ya?
Evet.
Los Santos halkı en iyisini bilir.
Evet, evet, ko- evet. Teşekkür ederiz e, bu ufak tartışmanız için çok teşekkür ediyoruz. Dilerseniz ikinci sorumuzda sizinle birlikte olalım. Kısa bir ara verelim, sonra hemen sizinleyiz.
Bugün de amma yorulduk ya. Bu haberdir şudur budur var ya, bütün enerjim bitti, tükendim yemin ederim. Şevşenko Bey, bir kahve alabilir miyim lütfen? Şu Starbucks kahveleri de olmasa var ya ne yapacağız bilmiyorum Şevşenko Beyciğim. Oh anasını satayım, enerjim yerine geldi yemin ederim. Harika kahve. Çok güzel. Ömrümde böyle güzel kahve içmedim anasını satayım.
Evet dostlar, dost halkı, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Yaşar Bey ve Fernando Bey'in e, çok çekişmeli bir tartışmaya girdiğini görmekteyim. Şimdi sizlere ikinci sorumu sormakta kaçınmıyorum. Ee, Yaşar Bey, ilk önce size sordum. Bu sefer Fernando Bey'le başlamak istiyorum izniniz ile.
İzin vermiyorum.
Fernando Bey.
Ya sabır, Allahu Ekber, amına koyayım. Ne izin vermiyorsun lan burada bu adam operatör.
Pekala, karışmıyorum.
Sen kim köpeksin burada? Cahul.
Çok pardon Bahattin Bey, çok pardon.
Çok teşekkür ederim Yaşar Bey. Şimdi Fernando Bey, ee, cinsel ilişki sırasında kondom kullanılmalı mıdır, kullanılmamalı mıdır?
Şimdi öncelikle susturucu dediğimiz, yani kondomda halk arasında susturucu olur. Bunun kullanılması şarttır. Ama şimdi kullanılmadığı zamanla, yani et ete değecek kavramının oluşturduğu fiziksel reaksiyona girildiği zamanla tabii ki de bunun için üretilmiş hapla var. yüzde seksen ihtimaline koruyucu, doksan, doksan beş, doksan sekiz. Bunlarla beraber cinsel ilişkiye girerseniz hem bir uşağınız olmaz, iki gün sonra bu Fernando'nun piçiymiş de tutturmazsınız. Yani kullanılmalı.
Anladım. Kullanılmalı yani, doğru mudur?
Tabii.
Teşekkür ediyorum. Peki Yaşar Bey, bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Cinsel ilişki sırasında kondom kullanılmalı mıdır, kullanılmamalı mıdır?
Kesinlikle kullanılmamalı. Bu işi eğer yapacaksan öyle balondur balondur şirbonlara takmaya gerek yok. Tertemiz, yaratıldığın gibi yapacaksın bu işi. Korkaysan yapmayacaksın. Madem götün yemi öyle oralara sulanmayacaksın yani Fernando.
Yani şimdi demeyim demeyim diyorum ama iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi beş yılında amına koyayım adam diyor ki Yapsın.
Korunmak aptallık işidir. Korunmayın. Korunmayacaksın. Ee, ne oldu? iki bin yirmi beşte ne oldu? Kendisi insanları Kimyasallara özendiriyor.
Hayır, diyelim ki Lo, Sayın Los Santos halkı, bak siz çiftleşin, sizin için bir problem değil ama şu adamın bir sıfatına bir yakın çekim alın.
Ben program sonunda kendisini ihbar edeceğim.
Allah rızası için yani yönetmenim lütfen amına koyayım, bu adam çiftleşse durmadan ürese Allah aşkına Los Santos'un ne hakkını ne kaydına ne şeyine ya bir bakın ya, bu olabilir mi ya, bu ihtimal verebilir miyiz buna ya? Teşekkür ederim.
Benim gibi, benim gibi özel yetenekleri olan insanların olması ne olmuş yani, ne olmuş? Sen benim bak ikidir dış görünüşümle dalga geçiyorsun. Programı saptırma, kalkarsam sana saplayacağım yoksa. Bana koydurmadan.
Ya arkadaş dış görünüşünden alakalı değil yani bu adamın
Bahattin Bey konuşun ya, bu adam benim burnuma diyor, suratıma bakay bir şeyler değil.
Evet.
Yani buna bir şey değil ya.
suratla alakası değil, bu adamın ruhu sapık.
Konudan, konudan, konudan sapmazsak çok daha iyi olur.
Konudan sapıyorsun şu an Fernando. Konudan sap diyorum ki takmamalıyız. Takmayalım. Ne gerek var ya? Ne gerek var? Ben zamanı geldiği zaman dışarı gelmeyi bilmiyor muyum?
Ya içeri kaçarsa ya midede kalırsa ya amına koyayım bir anda bir baktın yola girdi vulu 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 diye geçti, ne olacak?
Hiçbir şey olmaz ya. Hiçbir şey olmaz. Tıp ilerledi. Gider onu aldırırsın veya bakarsın oraya.
Hani anadan doğmaydı, şimdi tıbba geçtik.
Hem bu imkanlar.
Ey güdü Yaşar Gama, ne oldu da şimdi tıbba bilime geçtik ha?
Ne olmuş yani? Uşağı doğururken ebe mi çağırıyorsun iki bin yirmi beşte? Tıp bir yerde var.
Hı.
Hepinize merhaba sayın izleyenler. Bugün harika bir haberle sizlerle birlikteyiz. Doğu Bey İnşaat'ın çok beklenen projesi Doğu Bey sitesi yakında hizmete girecek. Lansmana özel fiyatlarla sadece ve sadece beş yüz bin Amerikan doları peşinatla sizler de hayalinizdeki eve sahip olabilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz daireleri en kısa sürede e, gidip görmek için hemen randevunuzu almayı unutmayın. Elvis haydi benim de ev almam lazım. Çabuk çabuk Elvis, kes kestik.
Reklam arasına girdik, şimdi geri geldik. Öncelikle Sayın Los Santos halkı kusura bakmayın birazcık hararetli bir tartışma dönüyor ama ve lakin benim dayanamadığım noktalar var. Şimdi cahil insanlara dayanamıyorum, anladınız mı? iki bin beş yirmi beş yılında hala işte böyle oraya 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 bütün kaynaklarımızı bu gibi adamla bitiriyor. Şimdi bunun için tedbir alınması lazım. Tabii bu tedbir de nedir? Susturucu, bu kadar yani. Bu iş basit.
Susturucu kullanmayın, kimyasal kullanmayın, yapın kardeşim. Uşak yapın. Los Santos'un kalkınması için. Yapın kardeşim. üç olsun, beş olsun. Fark etmez ya. Sonuçta bu devlet size bakım parası veriyor mi? Veriyor. Yapın. Bu orospu uşaklara inat, çocuk yapın kardeşim.
Şimdi, şimdi Yaşar Bey orada duracaksın. Los Santos dediğimiz şehir geçimini genelliğiyle balığıyla sağlayan ve gayrimenkulle sağlayan bir şehir.
Öyle olduğu için fazla bir nüfus artışı beslenme, sağlık masraflarını arttırır ve şehrimizdeki gideri çoğaltır. Bu da ne olur? Şehrimizdeki refah seviyesini düzeltiyorum, düşürür.
Düzeltir, düzeltir.
Yarak düzeltir, yarak düzeltir.
Seni amına koyduğumun cahili seni. Senin ağzın başka değil, götün başka konuşuyor.
Ulan burada sanayi mi var?
Diyorsun kendin.
Sanayi mi var? Ne kadar fabrika var biliyor musun? Haberin yok.
Var tabi.
Neye amına koyun? Çünkü koyundan kasabandan çıkmıyorsun senin.
Sen, sen, sen mağarandan çıktığın yok senin.
Cahil.
Sen bir kasabaya çık bakayım kaç tane fabrika var orada. Bok yiyenin adamı.
Kaç tane var? Say ulan bana.
Sen o gözlükleri bir çıkar, çıkar.
Say bana amına kodumun. Say bana üçten fazlası fabrika say, ben sana diyeceğim ki.
Orada var on tane fabrika.
Yarrak var.
Sen bu, sen bu, sen bu şehri küçümsüyorsun.
Los Santos liman şehridir arkadaşlar. Bu oyuna gelmeyin.
Liman şehriymiş. Buranın sanayisi de gelişmiş.
Ulan ticari ne, ne
Sen, ya bırak konuyu sattırma
Tamam,
edeceksin?
amına koyduk başım bana
teşekkür ederim.
İş gücüne mi
ya.
Arkadaşlar,
Konuşma.
ihtiyacı var Los Santos'un?
arkadaşlar, arkadaşlar. Konuyu, konuyla alakasız yerle.
Konuşma diyorum sana. Kar sikerim şimdi.
Amına kodumun adamı. Sizin yüzünüzden
<laughs> Konu,
Bahattin Bey.
oldu böyle şeyler. Ben
Bana bak.
konu, konu çok farklı
demedim mi?
Pantoları
İşte bu
yerlere gitti.
indiririm, gamayı veririm ağzına.
zihniyet oy verdiği zaman, bu zihniyet oy verdiği zaman Amerika'nın ilk cumhurbaşkanı kimdir? Bilmiyorsun.
Arkadaşlar, konu...
Kadın başkanı kimdir? Alexis Texas. Bu da karşı çıkar. Çıkar.
Puh, senin ben ağzına sıçayım senin. Sen algı operasyonu yapıyorsun.
Başka da bir şey demek istemiyorum. Algı operasyonu falan yapmıyorum.
Sen, sen algı operasyonu yapıyorsun.
Ben Los Santos halkının yanındayım.
Sen Alexis Texas savundun.
Ben Alexis Texas'ı savunmadım. Ben burada Los Santos halkını savundum.
Savundun.
Senin köpek it.
Sen av, sen Alexis Texas savundun. Yargılanacak bu.
Alakası yok.
Bunlar yargılanacak.
Alakası yok. Burada çok büyük bir manipülasyon var.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Fernando Bey. Fernando Bey çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Önemli.
Sa- savunamazsın.
Bak yani çingene.
<laughs> Bana mı dedin?
Yok yok. Buna diyorum ya. Cingen ortalığı velvereye veriyor.
E, yanlış anladım. Savunamazsın programının üçüncü sorusuyla sizleri karşı karşıya bırakıyorum.
Velvereye veriyor ortalığı.
Ya, Sayın Yaşar Gama ve Fernando Black. Üçüncü sorumuza geçmeden önce biraz daha sakin olmanızı sizden rica ediyorum. Üçüncü sorumuza geçelim. Partneriniz ile evde mi e, cinsel birliktelik yaşamaktan keyif alırsınız? Yoksa public mi? Yoksa E, otel mi? Yaşar Bey sıra sizde, size soruyorum ilk başta.
Şimdi öncelikle teşekkür ederim. Çok sağ olun Bahattin Bey. Ben alışılmış şeylerden uzak olmasından yanayım. Bunun public olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun bazı örnekleri de var. Public yapılması benim tarafımda daha iyi. Evde yapmaktan bıkaysın bir yerden sonra.
Örnek örnek var dediniz.
Otel dediğinde zaten alıyorlar.
Örneği sorabilir miyim?
Mesela gir bakayım telefondan. Yaz oraya Türkiye Bebek Sahil. Yaz oraya bak. Bunlar basit örnekleri.
Evet.
Ee, ama, ama yani amatör çekim örnekler.
Evet bakacağım ben.
Daha kalitelileri de var. Benim favlara girin bak Twitter'dan göreceksiniz. Her neyse e, ben public'ten yapılmasından yanayım. Ha otellere motellere güvenilir öyle bir şey yok. Güvenilmez, hep kamera dolu oralar. Sakın ha otellerde bir şey yapayım demeyin. Akşam Twitter'da yayınlanır görürsünüz onları. Amatör çekim uşak pompalay mampalay bir şeyler yazarlar. Kara uşak karanın üstünden silindir gibi geçti.
Anladım. Teşekkür ederim.
Mesela yani. Başlıklar da öyle oluyor. Ee, ben public'ten yanayım.
Şimdi konuya gelmek gerekirse teşekkür ederim Yaşar Bey, konuştunuz Biraz boşu da ama olsun.
Siktir lan.
Neyse, sözümü kesmezseniz sevinirim. Ben iki kişinin arasındaki ilişkinin kesinlikle ve kesinlikle özel private olması taraftarıyım. Neden? Çünkü bu iki kişinin beraber yaptığı şey kimseyi en sıktı seneye etkilememesi lazım.
Sen mağarandan çok geç çıkmışsın. Seks dediğin şey. Ne şimdi? Yani ben o zaman sokakta sevgilimi dudağından öpemeyeceğim o zaman senin bakış açından.
Bakın arkadaşlar, Los Santos'un sosyolojik tarafını bozmaya çalışan hareketlerin oyununa gelmeyin.
Yobaz.
Bizim çocuğumuz var, çoluğumuz var, karımız var, uşağımız var. Şimdi Yaşar Gama'yı düşünsenize, doğu pozisyonunda burnunu daldırmış karının göte. Bunu görmek kimin hoşuna gider? Biraz düşünün, bunu hayal edin. Ben başka bir şey demiyorum.
Bakın Bahattin Bey, bu adam yobazdır.
Yani public, public diyor ya, public. Hadi otel köşesinde olabilir.
Bu adam, bu bok yiyenin hali, bu ağnaz bu ya, bu yobaz bu ya. Buna hiçbir şey öğretemez. Kardeşim, o zaman ben sokakta sevgilimi de öpemem, değil mi? O zaman
Ya öp canım, öp öp, sikme ama yani niye sikiyorsun amına, başka yer mi yok?
oğlum seni ne ilgilendirir bu? Ben istediğimi istediğim yerde yaparım.
Ya beni ilgilendirmez ama şimdi şöyle düşün. Şimdi hassas insanların yanında bunu yapın.
Kendisi, is-, kendisinin, kendisinin programdan sonra ikamet adresine bakın bakayım. Hangi mağarada yaşadığını göreceksiniz.
Şimdi bir mağara var ama bu ıslak ve nemli bir mağara. Şimdi bu ananın olduğu bir amına kodumun oğlu.
Orası senin ananın amıdır.
Şimdi arkadaşlar bakın, public dediği bu seks çeşidi gerçekten tehlikeli ve karşı çevreye zarar veren bir durumdur.
<laughs> Kesinlikle değildir.
Los Santos'un sosyolojisiyle oynattım. Los Santos halkı.
Kesinlikle değil.
Bakın beni dinleyin.
Sen beni public seks yaparken göreceksin ve imreneceksin. Aynısını partnerine deneyeceğinden eminim.
Ulan senin neyini imreniyorsun amına koyun. Yani imrenilecek ne var da imreniyorsun?
İmreneceksin, imreneceksin.
Seks imrenilecek bir şey değildir.
Sen beni, sen beni kıskanacaksın.
Seksi bu kadar abartmayın.
Çok iyi biliyorum ya.
Seks bir ihtiyaçtır.
Kıskanacaksın.
Yani kimse kimseyi kıskanmasına gerek yok. İnsanla bunu yapar. Bu bir su içmek gibi bir şeydir. iki bin yirmi beş yılındayız.
Siktir oradan.
Amına kodumu çık zincirlerini kır artık.
Bence senin zincirlerini kırman lazım. Mağara adamı. Taş devrinde yaşamaysın ha.
Ya arkadaş taş devrinde yaşayan zaten bu işi yapıyor amına koyun.
Ben katılmıyorum kendisine. Katılmıyorum kendisine. Bu adama derhal mağaradan çıkarmamız gerekiyor. Bunun için ilk adımı atıyorum bu programdan sonra. Bir yardım kampanyası başlatacağım. Bu adamı mağaradan çıkaracağız.
Yani teessüf ederim, gerçekten terbiye sınırlarınızı bozan bir kelime. Burada ben sakin, saygılı bir şekilde size iletişim kurmaya çalışırken ama yok mağara adamı yok, öyle adamı yok, şöyle adamı yok, böyle adamı.
Siktir oradan amına koyduğum adamı seni. Yine.
Sen bana adam diyemezsin kardeşim.
Sen bana adam diyemezsin.
Sen adamsın. Sen adamsın.
Ben ben seks, seks koçuyum ben. Ben yaşam koçuyum. Sen bana adam diyemezsin. Ben adam değilim.
Sen adamsın. Sen adamsın.
Benim adamlıkla adamlıkla alakam yok. Benim bir sıfatım var. Benim bir mesleğim var. Benim bir donanımım var. Sen kimsin amına kodumun lan?
Ben Yaşar Gama, korum çıktığın ama. Görürsün o zaman kim olduğunu.
Bir tane de laf öğrenmiş amına kodumun amı görse yara bandı arar burada konuşuyor.
Kesinlikle katılmıyorum Bahattin Bey. Buna müdahale edin. Yoksa kakacağım bunun ağzına gamayı sokacağım.
Hayır, hayır, sakin, sakin olalım. Teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, evet Los Santos halkı, bugün e, üç adet cinsellik hakkında sorularımız vardı. Yaşar Gama ve Fernando Black'e e, cevapları için, tartışmalar için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Seni amına koyduğumun mağara adamı seni.
E,
Kalk buradan.
Sen kimsin amına kodumun adamı seni?
Amına koyarım senin. Kalk kalk yürü. Senin amına koyarım bak.
Şerefsiz köpek. iki bin beş yirmi beş yılında amına kodumun cahil iti seni.
Yürü mağarana. Yürü. Amına koydum.
Ma